Vurdun. Güzel. Güzel.
Abi birinizi boşa çıkın.
Sıfır ya.
Yapma ya. Ver abi. Çok güzelsin. Abi ya.
Ah be.
Güzel. Arkandayım abi. Lan kimse yok mu? Abi havadan oynamayak.
Bir daha.
Helalsin Furkan. Sakin sakin ha. Güzel.
Penaltı aslında.
Abi şu uzunu lütfen keselim artık. Oo! Yeter ulan yeter! Yeter! Hadi teksin. Ha çok güzel abi. Ara ara ara. Hadi be. Şu havadanızı sokacağım artık. Sinirlenmeye başlıyorum şu havadan oynamanıza var ya. Abi bak bir kişi orada, üç kişi oradasınız ya. Üç kişi ya. Aç aç.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Şunu yapacaksınız ya. Vallahi şu ya.
Yapma tekte. Ah! Abi şu uzunu keselim.
Tabii efendim.
Abi bu uzun top bitirecek. Bu uzun topta ne var ben çok hiç anlamıyorum. Ulan var ya, forvete geçtim. Abi bu adam niye boş? Bak lütfen şu uzun top oynamayalım. Abiler! Takım! Uzun top yasak! Uzun top yok!
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Güzelsin Furkan. Ah be güzeldi. Geç geç biri. Ya abi. Ya abi niye ikiniz niye aynı yerdesiniz? Gözünüzü seveyim ya.
Hemen hemen hemen. Arkada.
Sen koşmaya devam etsen. Hadi atmadan gelme. Basın. He sonunda ya.
Bağırma lan milletin içinde.
Ananıyım ya abi.
Her yerim acıyor şimdi.
Ay anasını, hücumda atamadı defansa.
Gidemezsin ki, gidemezsin ki.
Ya ya. Sağ sağ köşe.
Abi 6-6. Lan penaltıyı çekemedik.
Açık mı kamera? Yasin Levis Ciceko. Yani
Ya aynen abi var ya bak siz bak kahpelik yaptınız bu maç. Bu maç kahpelik yaptınız abi.
Nasıl atılır abi? Nasıl atılır?
Geliyor. Böyle penaltı
Penaltı değildi ki zaten.
Arif hep senin yüzünden.
Hacı adamla yalan mı söylüyor?
Bu adam 4 kere hacca gitti oğlum.
Tamam benim yüzümden oldu. Geç gelmese bu penaltı yiyordu arkadaş.
Geç gelmezsen biz ilk golü de yemezdik abi. Abi canım. He yemezdik salmadık mı?
Tabii.
Abi aynen öyle.
Ne dedik? Golleri atarız saymayız dedik değil mi? Evet.
Yok. Say yok.
Sizdekini saydık kardeş. Vallahi saydık. Saydık diyorum zaten.
Saymasak biz berabereyiz.
Saymazsak
Tamam. Başta nasıl bir fark yetti işte.
Saymasak bir fark yedik. Kardeş penaltıyla beraber.
Ya Bekir nasıl teknikersin oğlum sen ya? Nasıl matematiğin oğlum? 1-0
18 dakika oynayacağız dedik ondan sonra.